Evdeyiz programının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu akşam Show TV ekranlarında bir tarih yazılacak ve Türk televizyonlarında ilk kez bir aile dizisi canlı olarak yayınlanacak. Evet, doğru duydunuz. Her şey canlı bu dizide ve her şey gerçek. Senaryo yok, kurgu yok, önceden belirlenmiş bir konu yok, ünlü oyuncular yok. Sıradan bir Türk ailesinin sıcacık evlerinde geçireceği saatleri ekranlarınızda yatsıyacağız hep beraber. Şimdi koltuklarınıza kurulun ve keyifli bir akşamın tadını...
Kestik, kestik, kes.
Affedersiniz hocam. Yatsıyacak dedim, yansıyacak diyeceğime.
Önemli değil yavrucuğum, yayında değiliz henüz, prova yapıyoruz değil mi? Yalnız yayın başladığı zaman da böyle saçmalamaya devam edersen yayın bittiği zaman koşarak uzaklaş buradan. Çünkü yakalarsam okey, yolarım saçını başını, okey?
Anladım hocam.
Gel şimdi buraya. Açılışı yaparken daha canlı olmanı istiyorum, daha enerjik. Hep ne diyorum? Action, action! Ha? Ayrıca bu program formatının %100 Türk malı olduğunu söylemeyi unutma. Her şeyin doğaçlama olacağını. Ha? Sonra seyircilerin SMS'leriyle, cep telefonlarıyla oylamaya katılabileceklerini söyle. Sonra hemen kuzulardan bahsetmeye başla. Kuzuları izleyiciye tanıt. Onların nasıl tam Türk malı bir aile olduğunu söyle filan, tamam. Okey, güveniyorum sana.
Anladım hocam.
Hadi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne oyalanıyoruz ya? Elimizi biraz çabuk tutalım lütfen. Yayının başlamasına bir saatten az zaman kaldı. Siz daha kameraları, kabloları yerleştirmemişsiniz. Biraz daha gayret ya. Olmaz ki böyle ya. Lütfen ya, lütfen ya. Süper bir akşam olacak. Süper. Süper. Feride, kahvem nerede?
Arkadaş bunun medeniyetle ne alakası var ya? Lütfen ya, lütfen. Bağlan artık.
Ben hazırım. Erman, sen halen ta giyinmemişsin.
Ya giyinmem benim 2 dakika. Yarım saattir bu şerefsizden uğraşıyorum ya. Sürekli bağlıyorum, bağlıyorum. Bir ucu kısa kalıyor kravatın.
Gel buraya beceriksiz odun gel. Ben bağlayayım.
E sen ne gülüyorsun?
Ay, temin kravata kravat dedin ya. Ben o yanlış söylemelere çok gülüyorum. Kravata kravat.
Bak ya, bak ya. Abiye, zaten cinnet kıyılarında yalın ayak yürüyorum. Bak üstüme gelme. Tam menzilimdesin. O iki kaşının ortasına kafayı vururum bak, yeter.
Çok güzel Erman, çok güzel. Bu gece de bu çağ dışı hareketlerini kameraların karşısında sergile, olur mu? Kabalaş, odunlaş, öküzleş, 70 milyon ekranları başında ailemizi seyrederken ailecek hepimizi rezil et. Peşinen sana tebrik koyuyorum.
<laughs> <laughs> Bana medeniyet öğretene bak Allah'ını seversen. Ayakkabının rengine bak Allah'ını seversen. Kızım o saçın ne kirpiye dönmüşsün. Biraz indir onları, indir. Ne?
Kaçıl. Kaçıl. Kaçıl şuradan. Erman neyisi var bu saçın?
Nesi yok ki kızım, görmüyor musun? Korkuluğa dönmüşsün ya. <laughs> Nesi yok ki kız? O perdenin süsünü niye aldın da?
Erman, gözünü seveyim, en azından bu gece biraz tut kendini. Geçici bir süreliğine de olsa lütfen ne olursun biraz yontul. Neydi sloganımız? Dünya kurosu değil, dünya insanı. Bu senin içinde var biliyorum.
Kızım yönetmen demedi mi? Ya siz evde nasılsanız hani Erman Kuzu, Abiye Kuzu yani sizin hayatınız nasıl, siz normal olun dedi. Yani programın özelliği bu dedi hani böyle normal duracaksın. Yani bizim doğal hayatımızı çekeceklermiş yani o.
Evet Erman. Televizyonda bazı hayvanat belgesellerinde maymunların, öküzlerin, kaolaların filan böyle ormandaki doğal hayatlarından kesitler veriyorlar. Ama bizim program bundan farklı bir formatta olacak sanırım. İnsanlar ekranlarının başına çağdaş, modern, örnek bir Türk ailesi görebilmek için geçecekler Erman. Yani Erman, bir kadının ormanda bulduğu bir yavru ayıyı alıp beslemesi, büyütmesi ve daha sonra onunla evlenmesi seyirci için biraz abartılı olabilir.
Sen bana ay mı dedin? Sen bana ay mı dedin? Yavrusu mu dedin, ay mı dedin? Babamı da mı laf ettin?
Yavruydu, aldım, büyüttüm, besledim. Yavruydu.
Bir daha benimle düzgün konuş. Süpürgenin sapını kafanına kırarım, yeter artık bak ha. Karşımda bir reklam yıldızı duruyor ya.
Erman, lütfen bu gece hiçbir şey kırıp dökmek yok. Bak birazdan aşağı ineceğiz. Tüm Türkiye'ye Kuzu ailesinin ne kadar mükemmel, birbirine saygılı, iletişim ve komünikasyon bir aile olduğunu gösterip bütün hediyeleri toplayacağız.
Hediye derken yani hediye mi veriyorlar?
Tabii sizin halk oylamasından haberin yok mu?
Yo.
Seyirciler bizi beğenirlerse telefonla SMS'le oy gönderiyorlar.
Evet. Evet.
En çok puan alan aile plazma, mikrodalgalı fırın, telsiz telefon, jacuzzi, Erman ve son model sıfır araba.
Evet. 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 Evet.
Ha! İnme indi. İnme indi Allah'ım. Erman! Ay inme geldi beyime.
Televizyonda emdiğin bilgileri hatırla. İlk yardım. Erman, Erman, Erman. 1, 2, 3, 4, 5. Ensesine üfür. 1, 2, 3, 4, 5. Erman, Erman.
Kız bir şey diyeceğim. Sen en son araba dedin değil mi?
Erman evet sıfır model. Oldu işte.
Bu ne ya? Cücük modeli bu.
Cücük modeli ne Erman?
Kısa, küçük anlamında. Ya kravat mıravat takmıyorum ben.
Aa Erman kravatsız olmaz. Erman lütfen, kravat erkekte medeniyeti ve çağdaşlaşmayı sembolize eder.
Ya yemişim ben böyle medeniyeti ya. Medeniyet katır gibi boynuna ip bağlamaksın, tamam ben almayayım, adam da olmayayım, kalsın yani. Hem ben kendi evimde niye kravat takıyorum? Hem bizim milli ev kıyafetimiz, kışın eşofmanın içine yün kazak, yanında atletle dondur.
Erman, oldu Erman. Televizyona da donlan çık, bizim imajımızı iyice zedele. Ondan sonra da plazmayla arabayı rüyamızda görelim hayatımız boyunca. Erman lütfen, yarım saat kaldı şurada canlı yayına. Hala don paçasın ya.
Şunu bağlamaya çalış al. Tam çekil, ben 2 dakikaya gelirim, çekil.
Sonra da makyaj yapacağız sana da, hadi.
Ne?
Ne?
Aa!
Erman ne oldu?
Fermuar kazası. Ya elimin altında konuşma pantol giyerken ya. Lütfen.
Erman ben fark edemedim, affedersin. Ne olur derin nefes al ver. Ben hemen torbaya buz koyup getireceğim.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım.